Görsel sanatçı Ali Aksakal, Resurrection adlı çalışmasıyla Nevruz sergisinde büyük ses getirdi. Bir video çalışmasıyla duvarları adeta yakıyormuş izlenimi veren sanatçı, Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nde bir resim öğretmeni. Yaptığı resimlerde teknolojinin tüm nimetlerinden yararlanan Ali Aksakal, şimdi tavanları nasıl yaktığını anlatıyor.
Şu anda Ali Aksakal, Diyarbakırlıyım. Şu anda Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi resim öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu sergiye Resurrection adlı video çalışmamla katıldım. Görüldüğü üzere tavanı yaktık yani. Ali Aksakal, Diyarbakırlıyım. Şu anda çalışmayı bilgisayarda hazırladım. Buradaki ateşi ekran koruyucusundan aldım. Ekran koruyucusunu kullandım. Ekran koruyucusu çalışırken Camtasia denen bir programla onu capture'layıp, yakalayıp daha sonra arkasına da yazıyı ekleyip bir daha capture'layıp video formatı haline dönüştürdüm. Ses efekti zaten kendinden hazır olarak geliyordu ve çalışmayı bu şekilde koydum. Çalışmamın hemen altında bulunan Burcu Koçanoğlu. Çalışmayla birlikte günümüz sanatında da teknolojinin ne kadar öne çıktığını da görüyoruz. Bir sanatçı olarak teknolojinin kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Yaptığım eserlerde de teknolojiyi elden geldiğince kullanmaya çalışıyorum. Bu nitekim video olabiliyor, dijital baskılar olabiliyor ve benzer teknolojinin kullanılabildiği diğer teknikler olabiliyor. Çalışmamın hemen altında bulunan Burcu Koçanoğlu'nun çalışması toprak kullanılarak, ışık kullanılarak hazırlandı. Benim çalışmamın da hemen onun üzerinde yer almasını daha uygun buldum. Bu nedenle tam tepesine, yani tavana yerleştirdik. Görüldüğü üzere tavanı yaktık yani.